Illüstratörde içi karalanarak doldurmuş harflerin yapımını anlatıyorum arkadaşlar. Ekstra olarak da istersek bunu bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Evet, hemen bir yazı yazıyorum arkadaşlar. Illustrator olarak bir yazı yazdım. Tek yapmamız gereken arkadaşlar, Slice kısmından Scribble'ı seçiyoruz. Buradan arkadaşlar bakın, tek tek şimdi açılarımızı ayarlayacağız. kırk beş derece yaptım. Bu sıfırda kalsın arkadaşlar. Bunu iki yapıyorum. Ardından Stroke Width, buradaki bakın arkadaşlar kalınlığını ayarlıyoruz. Burayı bir yapıyorum arkadaşlar. Ardından Curviness, yani bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi keskinliği, yani köşeleri yumuşatıyor arkadaşlar. Bunu sıfır olarak giriyorum. Variation değerini arkadaşlar bakalım. Gördüğünüz gibi bu da bozuyor. Bunu da elli olarak girdim. Evet, spacing kısmı arkadaşlar, boşluk kısmı bakın gördüğünüz gibi bunu da iki yaptım. Ardından variation değerine bakalım arkadaşlar, bunu da gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi aralarını açıyor. Bunu da bir virgül beş yaptım. Tamam dedim arkadaşlar. Sırada Roughen dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Evet. Size değerini arkadaşlar şöyle ön izlemeyi açalım. Bakın gördüğünüz gibi oldukça bozdu. Evet, bunu sıfır virgül beş girelim arkadaşlar. Düzeltti, evet. Detay kısmında arkadaşlar bakın otuz giriyoruz ve köşeli değil de smooth yapıyoruz. Bu işlem de tamamdır arkadaşlar. İstersek rengimizi buradan değiştirebiliyoruz. Biraz daha koyu yapabiliriz. Evet. Ardından arkadaşlar stroke ekliyoruz. Şuradaki renge tıklayıp şu renkten yapabiliriz tabii ki, fark etmez. Evet, şöyle bir stroke ekledik. Şuradan da arkadaşlar kalınlığını ayarlayabiliriz. üç, üç point yapalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar üç adımda ya da iki adımda oldukça güzel bir çalışma elde edebiliyoruz. Tamamen renkleri değiştirmek sizin elinizde.